Merhaba arkadaşlar. Şimdi ondalıklı sayıları anlatacağım size. Ondalıklı sayı yani virgüllü sayı şu demek. Paydası 10'un kuvveti olan sayılar oluyor. Yani 10'un kuvveti ne demek? Payda da 10 olabilir, 100 olabilir, 1000 olabilir, 10.000 olabilir. Yani 100.000 olabilir. Paydası eğer 10, 100, 1000 şeklinde varsa eğer biz bu sayıyı virgüllü sayı diyoruz. Yani bunu virgüllü olarak yazabiliyoruz bu kesirleri. Peki nasıl yazıyoruz? Şimdi iyi izleyin. Şimdi burada şunu yapıyoruz arkadaşlar. Sayının kendisini buraya yazıyoruz. Yani pay kısmında gördüğünüz sayıyı buraya yazıyoruz. 124 diye yazıyoruz. Sonra payda da birin yanında kaç tane sıfır varsa bu en son birler basamağından sola doğru sayıyoruz. Bir tane basamak var. 1 diyoruz. Birin bittiği yerden virgül atıyoruz. Yani 124 bölü 10 demek 12 tam 10'la 4 diye yazılmış oluyor virgüllü olarak. Şimdi geldik buna. Şu yukarıda görmüş olduğunuz sayıyı aynen yazıyoruz 657 diye. Payda da birin yanında 2 tane sıfır var. Sayıyorum 1, 2 diyorum. 2'nin bittiği yerden virgül atıyorum. 6 tam %57 diye yazılmış oluyor. Şimdi buna bakalım. Burada da 5567'yi yazdım. Birin yanında 3 tane sıfır var. Sayıyorum. 1, 2, 3 tane. Şuradan virgül atıyoruz. O zaman bu sayının, bu kesrin virgüllü olarak yazılmış hali budur diye söylüyoruz. Şimdi buna bakalım. Şimdi bu 4'ü buraya yazsak hani 3 tane basamak sayamayacağız. O zaman ne yapacağım? Ben bu 4'ü şöyle yazabilir miyim? 1, 2, 3, 4. Hani bir tane daha yazalım mesela böyle olsun. 4. Böyle yazabilirim. Çünkü bu da 4 demek. Bu da 4 demek sonuçta. Yani bu da 4, bu da 4. Ama hani sayması kolay olsun diye böyle yaptım. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bunu şu an unutun. Şimdi bunu böyle yazdık. Payda da birin yanında 1, 2, 3 tane sıfır var. Sayıyorum. 1, 2, 3. 3'ün bittiği yerden virgül atıyoruz. Demek ki şunu fazladan yazmışız. Bunu da siliyoruz. İşte bunun virgüllü olarak yazılmış hali bu şekilde oluyor arkadaşlar. Geldik buna, aynı mantığı bunun için de uygulayacağım. 0, 0, 0, 13 diye yazayım. Eksik olursa eğer tekrardan 0 eklerim. 1, 2, 3, 4 tane var. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Tam yazmışız. O zaman 0 tam 10.000'de 13 diye yazılmış oluyor. Şimdi arkadaşlar her zaman bizim bize verilen sayılarda kesirlerin paydalarında hep 10, 100, 1000 olmaz. Mesela buradaki gibi sayılar olabilir. Şimdi eğer böyle bir durum olduğu zaman biz paydayı 10 yapmaya, olmuyorsa 100 yapmaya, olmuyorsa 1000 yapmaya çalışmamız gerekiyor. Mesela burada sadeleşme var. Bence önce sadeleşmesini yapalım bunun. 3'e böldüğümüz zaman burası 3 olur. 3'e böldüğümüz zaman 2 olur. Yani burada 3 bölü 2 var. Şimdi 3 bölü 2'nin paydasını ben 10 yapabilirim. Nasıl? Burayı 5 ile çarparım. Burayı da 5 ile çarparım. Bak ne oldu? 15 bölü 10 oldu. 15 bölü 10'u da buradaki mantık gereği nasıl yazıyorduk? 15'i yazıyoruz. Bir tane 0 olduğu için 1,5 oluyor. Zaten 3 bölü 2 ne demek? 1,5 demek. 8 bölü 5 2 ile çarpmak yetiyor burayı da. O zaman ben bunu 2 ile çarpıyorum. Burayı da 2 ile çarpıyorum. O zaman burası 16 bölü 10 oluyor. Bu da yukarıdaki mantık. 16'yı yazdık. Bir tane sıfırımız var. Bir tane virgül atıyoruz. 1.6 olmuş oluyor.
4'ü 10 yapamayız. Çünkü 4'ü hangi sayıyla çarpalım ki 10 yapsın? Yok. Ama 100 yapabiliriz. 100 yapmak için burayı 25 ile çarpıyorum. Burayı da 25 ile çarpıyorum. Bunlar biliniyor en azından. Yani 7 kere 25, vallahi şurada çarpacağım arkadaşlar. 7 kere 5 35, 7 kere 2 14, 17, 175. 175 bölü 100'müş diyoruz. Sonra 2 sıfırı ne yapacağız? 175'i yazdıktan sonra 2 sıfır var. 1, 2 deyip şuraya virgül atıyoruz diyoruz. Hemen şunu şuradan silelim. Kimse görmeden. Şöyle tamam, devam edelim. Şimdi 15 bölü 7. Hadi bakalım. Şimdi 7'yi 10 yapamazsın, 100 yapamazsın, 1000 yapamazsın. Ne yapacağız? İşte bakın burada da arkadaşlar önemli bir husus var. Normal bölme yaparak bulacağız. Nasıl? Alıyorum 15'i hiç utanmadan 7'ye bölüyorum arkadaşlar. 15'te 7 kaç kere var? 2 defa var. 2 kere 7 14, kalan 1. Bölme normalde bitti. Biz buraya kadar öğrenmiştik. Ama aslında bölme devam ediyor. Hesap makinesinde de bölerseniz böyle bir şey çıkmıyor. Virgüllü sayı çıkıyor. Bak şimdi. Buraya bir tane 0 atıyoruz. Buraya bir virgül atıyoruz. 10'da 7 kaç kere var? 1 kere var. 1 kere 7. Burada 3 kalıyor. Yine bir tane 0 atıyoruz. Devam ediyorum. 30'da 7 kaç kere var? 4 kere var. 4 kere 7 28. Kalan 2. Tekrar bir 0 atıyoruz. 20'de 7 2 kere var. 2 kere 7 14. Arkadaşlar bu bitmeyecek. 6 işte burada kalalım bence. O zaman demek ki bu işlemin sonucu kaçmış? 2.142 devam ediyor ama nasıl devam ediyor bilmiyorum. Burada kestim. Bu şekilde çevireceksiniz. Mesela isterseniz 8 bölü 5'i de şurada göstermiş olayım. Bakın şimdi 8'i alıyorum. 5'e bölüyorum. 1 kere 5 5. Kalan 3. Bir 0 bir virgül attık. 30'da 5. 6 kere 5 30. 0 0. Bakın 0 0'ı bitirdiğiniz anda bölme bitmiş oluyor. 1.6. Biz de 1.6 bulduk. Bu şekilde yapacaksın. Hani illa ya paydayı kaçla çarpsam da acaba 10 olsa, kaçla çarpsam da 100 olsa diye düşünmeyeceksiniz. Normal klasik bölme yaparak da bu işlemi bulabiliyorsunuz. Şimdi geldim ondalıklı sayıların kesire dönüştürülmesine. Biz şimdi kesirleri aldık, ondalıklı sayıya dönüştürdük. Kesirleri aldık, ondalıklı sayıya dönüştürdük. Peki dönüşmüş olan bu ondalıklı sayılar kesire tekrar nasıl dönüştürülüyor? Şimdi ondan bahsedelim. Arkadaşlar burada da işlemi ters çevireceğiz. Yani ters düşüneceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Bunun virgülünü düşünmeyin. Gördüğünüz sayı kimdir? 505 yazıyorum buraya. 505'i yazdım. Bölü. Şimdi virgülden sonra kaç basamak varsa birin yanına o kadar sıfır atıyorsunuz. Burada iki basamak olduğundan dolayı birin yanına iki tane sıfır atıyorsun. İşte bu 5,05 sayısı 505 bölü 100 olarak yazılmış oluyor. Bu kadar basit. Geldim buna 69.7 sayının tamamını yazdım. Bölü virgülden sonra bir basamak var sağa doğru. O zaman bir tane sıfır atıyorum.
Sayının tamamını yazdım. Virgülden sonra bir basamak var. 10 yazdım. Sayının tamamını yazdım. 57. 0,57 demek 57 demektir. Bölü virgülden sonra iki basamak var. 57 bölü 100 diye yazılıyor. Buna bakalım. 19.80. Hemen arkadaşlar 19.80'i yazdım. Bölü virgülden sonra iki basamak var. Çizdim. Bakın burada bir de sadeleştirme var. Görüyor musunuz? Mesela o zaman ben şunu sadeleştirirsem 198 bölü 10 diye yazılabiliyor. Bak burada bir şey çıktı aslında. Yani şunu görmeseniz, virgülden sonraki sıfırı görmeseniz 19.8 aslında 198 bölü 10 demek. Şimdi o zaman demek ki virgülden sonra koyulan sıfırların hiçbir anlamı yok. O zaman demek ki arkadaşlar biz bakın burada da mesela bir sürü aynı sayıyı verdim. Hepsinin sonucunun aynı çıktığını görmenizi istiyorum. Şimdi yazalım. Bu sayının tamamını yazdım. Bölü virgülden sonra iki basamak var. Kaç çıkıyor bu arkadaşlar? Şunları sadeleştirirsek 202 bölü 10 oldu. Bak bu da böyle çıkacak. Bu da böyle çıkacak. Hepsi aynı çıkacak. Sayının tamamı 202 bölü virgülden sonra bir basamak var. 10 oldu. Bakın 202 bölü 10 çıktı. Sayının tamamı 20.200 bölü virgülden sonra 3 basamak var. 1, 2, 3 tane sıfır attım. Arkadaşlar gerekli sadeleştirme şu iki sıfırı şu iki sıfırla götürürsek bakın ne çıkıyor? 202 bölü 10 çıkıyor. Demek ki virgüllü bir sayının bakın virgülden sonraki sayısının son tarafına ne kadar sıfır eklerseniz ekleyin hiçbir anlam ifade etmiyor. Yani şunu demek istiyoruz. Mesela 5,2 demekle 5,20, 5,200, hatta 5,2 bin bunların hepsi aynı anlama geliyormuş. Yani demek ki bu sıfırların arkadaşlar hiçbir anlamı yok. Yani sizin elinizde diyelim ki 6,3 var. Siz bu sayının sonuna sıfır ekleyebiliyorsunuz. Ha, bu nerede yapacağım ben bunu? Bunu mesela bundan sonra anlatacağım konu olan ondalıklı sayılarda 4 işlemde, çarpmada, bölmede mesela özellikle bunları yapacağız. Bunlar önemli. Yani 6.3 iken biz bunu 6.30 diye yazabileceğiz. Ya da 15,17 iken 15,170 diye yazabileceğiz. Bunlar bu şekilde söyleniyor. Şimdi sırada arkadaşlar ondalıklı sayıların 4 işlemi var. Şimdi oraya geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi sırada ondalıklı sayılarda 4 işlem konusu var. Şimdi birincisi toplama çıkarma. Toplama çıkarma nasıl yapılıyor? Diyor ki toplanacak ya da çıkarılacak olan sayıların virgülleri alt alta gelecek şekilde sayılar yazılır ve toplama çıkarma bu şekilde yapılır diyor. Şimdi örneğimize dikkat edin lütfen. Şimdi 13 tam %17, 5 tam 10'da 3, 4 tam 1000'de 3 sayılarının toplamının sonucu nedir diye sormuş. Şimdi buradaki mantığa göre ne yapmamız gerekiyor bizim? Buradaki sayıları virgülleri alt alta gelecek şekilde yazmamız gerekiyor. Yazalım. Şimdi 13 17, 5.3 buraya yazıyorum. Sonra 4.003 diye yazıyorum. Hatırlarsanız şunu söylemiştim size. Virgülden sonraki sayıların sonuna yazdığınız sıfırların hiçbir anlamı yoktu. O zaman biz yazalım, hani bunlarla beraber bir sayı oluştursun diye, toplarken kolaylık olsun diye bunu yapacağım. O zaman ben buraya bir sıfır atsam, buraya bir sıfır atsam, hatta şu 17'nin sonuna bir sıfır atsam bunun bana bir zararı yok. Şimdi topluyorum bakın. Normal sayıları toplar gibi toplama yapıyorum. İşte bunları topladık 3 oldu, bunları topladık 7 oldu, bunları topladık 4 oldu. Virgüller buraya geldi. 5, 8, 4 daha 12'nin ikisi elde var 1. 1'i buraya verdiniz 2. Yani demek ki şu toplamın sonucu 22 tam binde 473 olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim çıkarmasına. Sayıyı 24.153'ü yazdım. Çıkaracağım 12,65'i çıkaracağım. Bakın yine burada bir eksik bir parça kaldı. Çıkarmasını yapacağız. Demiştik ki virgülden sonraki yazılan sayıların son tarafına sıfır koymamızın hiçbir anlamı yok. O zaman ben buraya bir sıfır daha koyuyorum çıkarma kolay olsun diye. Bakın bundan bu çıktı 3. 5'ten 5 çıktı 0. 1'den 6 çıkmaz. Buradan buraya bir tane verdik. Yani sanki virgül yokmuşçasına hareket edeceğiz. Buraya verdiğimiz zaman 11 yapar. 11'den 6'yı çıkardığımız zaman 5. Burada 3 kaldı. 3'ten 2 çıktı 1. Burada bir şey kalmamıştı. 2'den 1 çıktı. Yine 1 kaldı. Yani şu çıkarma işleminin sonucu arkadaşlar 11 tam binde 503 olarak bulunmuş oluyor. Şimdi gelelim çarpmaya. Şimdi çarpmanın hani konu anlatım kısmı biraz uzun olduğu için burada ben örnek üzerinden anlatacağım. İki tane soru yazdım. Şimdi iyi takip edin lütfen. Bakın ne yapacağız. Önce verilen sayıların virgülleri yokmuşçasına hesap edeceğiz. Yani mesela bu sayının virgülü olmazsa bu sayı 13 yapar. Bu sayının virgülü olmazsa bu sayı kaç yapar? 24 yapar. Biz 13 ile 24'ü çarpacağız. Hiç utanmayalım. Şurada 24 ile 13'ü çarpalım vallahi. Hiç 24 ile 13'ü pat diye kafadan yapacak halim yok. 3 kere 4 12. Elde var 1. 3 kere 2 6 7. 4 kere 1 4. 2 kere 1 2. Bir de yanlış yapıyormuşuz. 2 7 4 daha 11. 312. Arkadaşlar şu işlemin sonucu 312 yaptı ya. Tamam. Şimdi şunu yapacaksınız. Hani virgüllü sayılarda yapıyoruz biz sonuçta. Virgülden sonra burada bir basamak var. Şurada bir basamak var. Burada da bir basamak var. Bu ikisini topluyoruz. Kaç oldu? 2 basamak oldu. Yani biz virgülü sola doğru iki basamak kaydırarak atacağız. O zaman 1, 2, 2'nin bittiği yerden virgül atacağız. İşte bu çarpma işleminin sonucu 3 tam %12 olarak bulunmuş oluyor. Bu kadar basit. Şimdi ikinci soruya bakalım daha iyi pekişmesi için. Virgüller yokmuşçasına davranacağız. O zaman virgüllerin olmadığını kabul edersek burada 4 var çarpı burada da 52 var. Şimdi 52 ile 4'ü çarpacağız. 4 kere 2 8, 5 kere 4 20, yani 208 yaptı. Şimdi virgülü koyma zamanı. Virgülü koymak için virgülden sonra burada 2 basamak var. Burada 1 basamak var. Bu ikisinin toplamı 3 basamak yapıyor.
3 basamak. O zaman sayıyorum bakın. 1, 2, 3. 3'ün bittiği yerden virgül atıyoruz. Demek ki bu çarpma işleminin sonucu arkadaşlar 0 tam binde 208 olarak bulunmuş oluyor. Olay budur. Şimdi geldik bölmeye. Şimdi bölme ne diyor? Birbirine bölünen sayıların virgülden sonraki basamak sayıları aynı ise, bakın virgülden sonra bir basamak var, virgülden sonra bir basamak var. Bunu kastediyorum. Aynı ise virgül yokmuş gibi düşünülür. Yani virgüller silinir. Hemen uygulayalım isterseniz. Şimdi bakın ben şimdi virgüllerin olmadığını düşünürsek o zaman sorumuz nasıl oluyor? Sorumuz şöyle oluyor. 68 bölü 34. 68'i alacağım, 34'e böleceğim. Hatta ne güzel 2'ye bölünüyor. Tak tak hemen hatta sorumuzun cevabı da 2 çıkıyor. Demek ki bu 2. Hani virgüllü sayılarla uğraşmıyorsunuz yani, mantık bu. Peki hocam virgülden sonraki basamak sayıları aynı değilse ne yapacağız? Şimdi onu anlatıyorum. Küçük olanın sonuna 0 ekleyerek basamak sayıları eşitlenir diyor. Yani aynı yapmaya çalışılır. Çünkü aynı yapıldığı zaman biz sayıların virgülden sonraki virgüllerini görmeden biz sayılar arasında işlem yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar virgülden sonra 2 basamak var. Virgülden sonra 3 basamak var. Az olan bu. 2 basamak var. Hemen bunun sonuna bir tane 0 atıyoruz. Bu bizi bunu yapmak sayıyı bozmuyor ki. O zaman bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi ne oldu peki? Şimdi virgülden sonraki basamak sayıları aynı oldu. Süper. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? Virgülleri sileceğim. Virgülleri sildiğim zaman burada kaç görüyorsunuz? 40. Burada kaç görüyorsunuz? 8. 40'ı 8'e böl bir zahmet. 5. Sorumuzun cevabı 5 diyoruz. Bu kadar. Geldim şuna. Virgülden sonra bir basamak var, virgülden sonra iki basamak var. O zaman az olanın sonuna 0 ekleyerek basamak sayılarını eşitlememiz gerekiyor. O zaman ben şuraya bir tane 0 atıyorum. Virgülden sonra iki basamak, virgülden sonra iki basamak oldu. O zaman arkadaşlar soru virgülleri sildiğiniz zaman 720 bölü 144'e dönüştü. Şimdi ne yapacağız? Sadeleştirme yapacağız. 72 ile 144'ü sadeleştirirsek burada 2 kalır, burada 10 kalır şu sıfırlı olan. Yani 10 bölü 2 olur. 10 bölü 2'nin de cevabı 5 olur diyoruz. Evet, işte ondalıklı sayılarda toplama, çıkarma, çarpma ve bölme bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şimdi devirli ondalıklı sayılar var. Şimdi de ona bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sırada devirli ondalıklı sayılarımız var. Şimdi devirli ondalıklı sayılar şu demek. Bakın paydasına dikkat ederseniz böyle 100 yapma ya da 10 yapma diye bir ihtimalimiz yok. Bunları da ne yapacağız? Bunları yine normal bölme yaparak ondalıklı sayılara çevireceğiz. Peki nasıl? Şöyle. 8'i alacağım, 3'e böleceğim. Bakın iyi izleyin şimdi. 8'i 3'e bölüyorum. İşte 2 kere var. 2 kere 3 6. Burada 2 kaldı. Normalde bölme bitmişti hatırlarsanız. Tekrar 20'yi alıyorum. 3'e bölüyorum. Virgül attım. 6 kere var. 6 kere 3 18. Kalan 2 bir 20 oluyor. Tekrar 6 kere 3 18.
2, bir daha, bir daha 6. Bunun sonu yok. Şimdi adamlar demişler ki bak kardeşim yani 8'i 3'e bölünce 2.66 diye gidiyor bu değil mi? 6, 6 diye gidiyor bu. Biz bunu şöyle gösterelim demişler. Kim devam ediyorsa virgülden sonra hangi sayı devam ediyorsa onun üstüne çizgi koyalım. O zaman 2 üzeri 6 üzeri çizgi yapmışlar. Hani bu 6'nın devam ettiği anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi 70'i 33'e bölelim. Onu da şurada yapalım yine. 70 bölü 33 kaç kere var? 2 kere var. 66 4 yapar. Bölme bitti normalde. Şuraya bir tane 0 atıyorum, virgül atıyorum. 40'ta 33 bir kere var. 33. Burası 7 oldu yine. Bir 0 atıyorum. 70'te 2 kere var. 2 kere 33. 66. 4 kaldı. 40'ta tekrar bir kere. 33. Tekrar işte burası 7 oldu. 70'te 2 defa var. Dikkat ediyor musunuz? Hep aynı seferde bir 7, bir 4, bir 7, bir 4 kalacak. Yani 2.12 12 diye gidiyor. O zaman bu ifade 2,12 üstüne 12'nin üstüne çizgi çekeceksiniz. Böyle yazmış olacağız. 37 bölü 9'a da bakalım. 37'yi 9'a bölüyorum. 4 kere 9 36, kalan 1. Buraya bir tane 0, bir virgül atıyoruz. 10'da 1 kere var. 1 kere 9 1. 10'da tekrar 1 kere var. 9 1. Tekrar 1 kere var. Gördüğünüz gibi bu da 4.1 1 diye devam ediyor. Yani bu 4.1 üzeri çizgi diye gösterilmiş olur arkadaşlar. İşte bunlara biz devirli ondalıklı sayı diyoruz. Yani tekrar eden, virgülden sonra belli bir modda devam eden devirli ondalıklı sayılar diyoruz. Şuna bakalım şimdi 289 bölü 90'mış. Onu da nereye böleyim? Şuraya böleyim yine. 289 bölü 90. Kaç kere var arkadaşlar? 3 kere var değil mi? 3 kere 270 yapar. Burası 19 yapar. Normalde bitti bölme. Bir sıfır atıyorum. Bir tane atıyorum. 2 defa var. 180 yapar. Burada yine 10 yaptı. Yüzde bir kere var 90. 1 yaptı. Bir sıfır daha 10 yaptı. Bir sıfır daha atınca yine 1. O zaman bu da şöyle oluyor. 3.211 diye devam ediyor. Yani 3.2 1'in üstünde, bakın sadece 1'in üstünde çizgi var. Onu da böyle göstermiş oluyoruz arkadaşlar. Şunları karıştırmayalım. Şöyle ayıralım. Bunların da mantığı bu. Peki bakın bize böyle bir kesir verdiği zaman eğer paydayı 10, 100, 1000 yapamıyorsak eğer ne yapacakmışız? Normal bölme yaparaktan biz bu işlemleri bulabiliyoruz diyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yapılabiliyor bunlar. Peki çevirdiğimiz devirli ondalıklı sayıyı eski haline nasıl getireceğiz? Bak bu da çok önemli. O da yeni bir konunun başlığı. O da devirli ondalıklı sayıların tekrar rasyonel sayıya dönüştürülmesi, kesire dönüştürülmesi. Formülü var arkadaşlar bunun. Bunun formülü şu. Neymiş formülü bakalım yine. Diyor ki Sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkaracağız. İsterseniz şurada bir gösterelim. İkisini beraber yapmış olalım. Şimdi virgülüne ve çizgisine bakmadan sayının tamamı nedir? AB'dir. AB'yi yazıyoruz. Tamam. Eksi devretmeyen kısım. Yani üzeri çizgili olmayan kısım. Şunu kapatıyorum. Üzeri çizgili olmayan kısım nedir? A'dır. O zaman A'yı çıkaracağım. Bölü virgülden sonra dediği için, bakın virgülden sonra dediği için virgülden sonra devreden kadar 9, virgülden sonra devretmeyen kadar 0 koyacağız. Virgülden sonra bir tane devreden var, bir tane 9 koyuyoruz. Bu kadar. Hocam devretmeyen de var hocam. Ya oğlum burası devretmeyen değil ya. Devretmeyen hikayesi virgülden sonra başlayacak. Yani virgülden sonra varsa yapacağız. Ha bak mesela bunu kapattın. Evet burada bir tane devreden var, bir tane de devretmeyen var. Yani şu tam kısmı devretmiyor kategorisinde değerlendirmeyeceksin. Döverim ha. Şimdi bak devam edelim şimdi şuna. Şuna bakalım. Sayının tamamı nedir? Sayının tamamı 421 eksi devretmeyen kısım. Bak devretmeyen kısım ne? 4. 4'ü yazdık. Bölü. Şimdi diyor ki virgülden sonra diyor. Bak virgülden sonra devreden kaç tane var? 2 tane. Devreden hani kaç sayının üzerinde çizgi var? 2 sayının. O zaman 2 tane 9 koyuyoruz. Peki virgülden sonra devretmeyen var mı? Hayır yok. O zaman böyle bırakıyoruz. Toparlayalım bunu. 421'den 4'ü çıkardığımız zaman 417 bölü 99. Arkadaşlar bakayım bölünüyor mu? Evet bölünüyormuş. Yani 417 bölü 99 tekrar 3 ile sadeleşebiliyor. Ama hani böyle bırakacağım ben şimdi kaça bölünüyor diye bakmayacağım ama siz şıklara bakın. Eğer bu yoksa büyük ihtimal bunun sadeleşmişi hali vardır. Hani böyle soru gelir mi hocam ya falan demeyin. Geçmiş yıllarda bununla alakalı soru sorulmuş. Mesela böyle bir şey vermiş. Bunun eşiti olan kesir aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşlar. Dolayısıyla böyle düşünmemiz gerekiyor. Şuna bakalım şimdi. Sayının tamamı virgülüne ve çizgisine bakmadan sayının tamamı 305 eksi devretmeyen kısım. Kapatıyoruz. Pardon. Sayının devretmeyen kısmı nedir? 30 yapıyor. Onu yazdık. Bölü virgülden sonra şimdi kapatacağım. Virgülden sonra devreden kadar 9. Bir tane devreden bir tane devretmeyen var. O zaman bir 9 bir de 0 koyuyoruz. Toparlayalım bunu. 305'ten 30'u çıkarırsak 275 bölü 90 yapıyor. Bunlar da sadeleşiyor ama ben sadeleşmesiyle uğraşmayacağım. Siz yine dediğim gibi bu 5'e bölünür, bu 5'e bölünür deyip ona göre yapacaksınız. Hatta 7, 9, 14 sadece 5'e bölünüyor galiba. 3'e de bölünmüyor. Böyle bırakıyoruz. Şimdi burada bazı pratik bilgiler var. Onları paylaşayım. Birincisi şu. Böyle bir devirli ondalıklı sayıyı arkadaşlar şöyle yazabiliyoruz kesire dönüştürürken. Hani işinize geliyorsa yazarsınız. Mesela şu A artı B bölü 9 diye yazabiliyorsunuz. Bak böyle olduğu zaman da şu tam kısmı yine A artı Bunun tamamını yazıyorsunuz. BC bölü 2 tane 9 yazıyorsunuz. Bu. Hani sayısal bir örnek göstereyim. Sayının kısmını yazdınız 4, 3 bölü 9 diyorsunuz. Bu. Hani sayının tamamı eksi devretmeyen kısım diye yazmanıza gerek yok. Ben genelde böyle yapıyorum. Daha kolayıma geliyor. Hatta şunları sadeleştirirseniz 1 bölü 3 olur. 4 kere 3 12, 1 daha 13. 13 bölü 3 olur arkadaşlar. Şuna bakalım. Sayının böyle yazıyoruz. 5 artı 12 bölü 99 diye yazıyorum. Sadeleşme var bakın. 3'e böldük 4, 3'e böldük 33. 5 kere 3 15, 5 kere 3 15 165, 169 bölü 33 diye yazılabiliyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu da önemli bir ayrıntıdır aslında. Bir de şöyle bir pratik bir şey daha var. Ama bu sadece 9 devrediyorsa geçerli. Çok ilginç bu da. Arkadaşlar eğer 9 devrediyorsa bakın 9 devretmekle 99 devretmek, 999 devretmek aynı kapıya çıkıyor. Şimdi eğer 9 devrediyorsa şunu yapacaksınız. Bu 9'un hemen solundaki ilk sayıyı bir tane fazlalaştırıyorsunuz ve olay bitiyor. Yani şöyle oluyor. Hocam bu demek ki 418'miş diyoruz. Yani sayının tamamı eksi devretmeyen kısım diye uğraşmıyoruz. Ama ne zaman? Ne zaman arkadaşlar? Burada 9 devrediyorsa veya 99 devrediyorsa bunu söylüyoruz. Şuna bakın. Hemen bunun solundaki ilk sayıyı bir tane fazlalaştırıyorsunuz. O zaman burası 5.3'e karşılık geliyor. Bunun hemen solundaki ilk sayı bu olduğu için 7'ye karşılık geliyor. Bunun hemen solundaki ilk sayı 1 de 2'ye dönüşüyor. 5.2 oluyor. Şimdi belki yok ya falan filan diyenler olabilir. Mesela şu 6.9 devredinin 7 olduğunu size göstermek istiyorum. Şimdi bakın hemen şurada ben formülle göstermiş olayım hatta. Şurayı silelim. Bakın arkadaşlar 6,97 değil miydi? Bakın. 6,9 devrediyor. Şimdi sayının tamamı. Sayının tamamı ne? 69. Eksi devretmeyen kısım 6 bölü virgülden sonra devreden kadar 9. 69'dan 6'yı çıkartın 63 bölü 9. 63'ü 9'a bölersek 7. Bakın yani bununla uğraşmamış oluyorsunuz yani. Dolayısıyla biz 9 devrettiği zaman arkadaşlar sayıları tek tek ne yapmayacağız? Kesire dönüştürmeye çalışmayacağız. Hemen solundaki ilk sayıyı bir tane fazlalaştıracağız. Devirli ondalıklı sayıların hikayesi de bu kadar. Peki size iyi dersler diliyorum. Ondalıklı sayılar dersimiz bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.